Şehitlerimiz için biliyoruz ve gerçekten bütün
Evet. Vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şu an Batıkent TOKİ mahallemizdeyiz ki Batıkent TOKİ mahallemiz Eyyübiye mücavir alan içerisinde olan tek imarlı bir mahallemiz. Bu mahallemizde de bir sözümüz vardı hem seçimlerden önce hem seçimlerden sonra. Ve elhamdülillah şu anda Batıkent TOKİ mahallemize bir yandan eğitim otağımızı kazandırıyoruz. Bir yandan tenis kortumuzu kazandırıyoruz. Yine bir yandan çok amaçlı salonumuzu kazandırıyoruz. Ve yine bir yandan hem Eyyübiye'ye hem de Batıkent TOKİ'ye yakışacak botanik parkımızı inşallah kazandırıyoruz.
Te cem te bira var ya.